Bir aşamalı starr hediyesi daha verdi. Bir kostüm bu kademeden çıkarabilecek miyiz gerçekten merak ediyorum. Hızlı bir şekilde açıyorum ve geldi. Gel. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve oyuna yeni aşamalı oyun modu artık geldi. Biliyorsunuz ki Güç Ligi oyundan tamamen kaldırıldı ve yeni oyun modu aşamalı artık gelmiş oldu. Yeni sezondaki dış etkenleri görüyorsunuz. Zamanlı patlama, seri ateş ve arkadaş dayanışması isimli üç tane dış etkenimiz var. Ve beş yüz puanda bir aşamalı starr hediyesi açabiliyorsunuz. Bugün aşamalı starr hediyelerini açarak hanedan Mike kostümünü çıkarmaya çalışacağım. Başlıkta zaten siz görüyorsunuz arkadaşlar. Muhtemelen çıktıysa yazmışımdır. Yani bu şekilde rütbeler de artı artı devam ediyor. Ustalara kadar bir rütbe var. Videoya başlamadan önce güzel de bir duyurum var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yan kanala video atmaya başladım. Bu kanala on beş otuzda atıyorum videoları. O kanala da on yedi otuzda atıyorum. Yani bu videoyu izledikten iki saat sonra yan kanala da bir gameplay videosu gelecek. Orada da ücretsiz bir kostüm aldım bu arada. Güzel bir video oldu. Hatta aldığım kostümün spoilerını vereyim. Destansı bir kostüm aldım. Ücretsiz bir şekilde iki saat sonra onunla paylaşacağım. O kanalı da kartlar kısmına koyarım arkadaşlar. Mutlaka gidip takip etmeyi unutmayın. Evet, şu anda ilk maçıma girdim arkadaşlar. Fakat şimdi şöyle bir durum var. Karşıdakilerin ismi olmayınca bu karşıdakiler yapay zeka alıyor. Karşımızda şu an ilk olarak bot attı sanırım. En yüksek seviye yapsak abi ne oluyor? Bana Edgar öneriyorlar bu arada. Hiper şarj var mıydı ya bu hesapta? Hadi Edgar sizin için bir oynayayım kardeşlerim ya. Sizi mi kıracağım? Yani sizi kıracağım ama botların kafasını kırarım. Daha iyi diyorum. Yani botlarla birlikte ilk maçımızı yapalım. Daha sonrasında normal maçlarda yaparız. Yani bu modun olayı zaten normal oynamak yani. Ekstra bir durumu var mı? Ekstra bir durumu. Aşamalı starr hediyesi açmamız. Aylık bir sezonun olması. Başka da bir şey yok zaten. Hocam selamünaleyküm. Seni bir yedim ben. Ee, ben de ya- diğer yıldız gücü var yalnız. Evet, o diğer yıldız gücünün olması beni bir şaşırttı öyle o çarpı sembolü olunca. Evet, bizimkiler oynuyor yalnız. Oynayın hocam. Oynayın, adamsınız. Tamam, şöyle bunu vurdum. Bunu yedim. Şöyle ben bir gittim hocam. Kasaya vuruyorum ben o zaman. O zaman kasaya vuruyorum. O zaman kasaya vuruyorum. Yalnız oyun kasıyor şu an. Del- delilercesine kasıyor. Tamam, kaçtım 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 kaçtım. Gittim, ben burada yokum artık. Ben burada artık yokum. Taret vuruyor. Taret vuruyor. Gel buraya, gel buraya. Oğlum şuna bak ya. Yapay zekaya. Hocam ben sizi keseceğim. Canım sizi kesmek istiyor. Yapay zeka ile biraz uğraşalım. Evet, bitti ya. Ben ona bir daha atlayacaktım o Dynamike'a. Atlayamadan patates etmiş olduk. Yani bu şekilde ilk galibiyetimi almış oldum. İlk aşamalı starr hediyemi açıyorum. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi gümüş tahta ikiye geçtim arkadaşlar. Bakalım ilkinden kostüm çıkarırsam epik bir an olabilir benim için. Çıkaramazsam çok da bir önemi yok. Bakalım. Mücevher verdi valla. Bir rütbe daha atladım bakalım. Bronz üçe de şu anda geçmiş olduk arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Şimdi hocam bana bir aşamalı starr hediyesi daha verdi. Bir kostüm bu kademeden çıkarabilecek miyiz gerçekten merak ediyorum. Hızlı bir şekilde açıyorum ve geldi.
Geldi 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 geldi. Hanedan Mike kostümünü ikinciden ya. İkinciden çıkardım arkadaşlar. Gerçekten şanslıyım galiba arkadaşlar. Bilemiyorum ama bayağı bir şanslıyım gibi duruyor. Oyuncu simgesi ve rozeti de tabii ki yine yanında geldi. Ve Dynamite'daki iki bininci kostüm mü oldu artık? Ne oldu bilmiyorum. Noel Baba Mike var bir, Aşçı Mike iki, Robo Mike üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci Dynamike kostümümü buradan almış oldum. Daha ikincisinden kostümü çıkarmayı başardım arkadaşlar. Yani dış görünüşü bayağı bir güzel. Benim zaten bu kostüm hoşuma gitmişti. Şöyle bir de isterseniz rozetini de bir takalım arkadaşlar. Yani şu anda bir hareketi yok ama video, videoda size göstermek için takıyorum. Knockout oyun modu geldi. Klasik bir şekilde oynayacağız. Yani abi ben bu kostümü denemek için şu anda zaten giriş yapacağım. Bu yüzden Dynamike'ı tabii ki seçeceğim. Birazcık tehlikeli, map fazla bir açık ama yanımdakiler Barzo karakterler olduğu için bana sahip çıkarlar diye düşünüyorum yani. Bana sahip çıkın arkadaşlar. Hanedan Mike geldi. Açın yolu. İkinciden çıkardım. İkinciden ikinciden. Bayağı şanslıyız arkadaşlar. Tepki veren var mı? Hocam tepki yok be. Rozetimi bastım. Rozetimizin görünüşü bu şekilde. Yani şöyle Larry Lobry. Larry Lobry'yi yakalayamadım. Hocam şöyle bir yakalamak istiyorum onu. Ama burada Fang de var. Fang sıkıntı birazcık. Vallahi kostümün görünüşü güzel ya. Bu Mike kostümüyle ben oynarım hocam. Şöyle bir... Oğlum aksesuar basamadım be. Kötü oynadım. Bu round kötü oynadım ama dur. Kostüm heyecanı, kostüm. Olur öyle olur. Helal lan sana Edgar. Edgar yok etti be. İşte beklediğim Edgar performansı budur. Yalnız benim de oynamam lazım bak. Aksesuarı falan da boşa attık. Hoş olmadı. Birilerini bir yakalamam lazım. Buradan geliyor musun? Buradan gelmiyor. Bizim Edgar yine kesti bu arada. Şöyle bir... Tamam, seni yakalayacağım ben. Güzel vurdum. Şöyle ultimle güzel. Onu da indirdim. Feng'i Feng'i kesmezsen yani dondurma attım ama dondurmaya gerek bile kalmadan hanedan Mike'ımıza maçımızı kazanmış olduk. Hareketinde bir izleyelim kardeşim. Bu kadar. Çok da bir şey yapmıyormuş. Edgar güzel oynadı. Feng de hiç oynamamış bu arada. sıfır iki maşallah. Tebrikler. Tebrikler hocam sana. Şu an çok sıkıntı. Zamanlı patlama var. Map tamamen kaybolacak arkadaşlar. Zaten normalde de fazla bir şey yok. Ama ben yine de Dynamike'ı alacağım. Ben bugün bu kostümün bu videoda tadını çıkartacağım. Bu kostümle yan kanalda da bir gameplay yaparım aslında arkadaşlar. Yani bir maç daha oynamış olalım. Sonraki videolarda yan kanalda yine aynı şekilde bir gameplay yaparız. Haberiniz olsun. Orayı da kartlar kısmına koyacağım. Hatta bugün beş buçukta video paylaşacağım zaten. Onu da ya ilk defa dönen biri bu arada bak. Selam dostum. Onu da izlemek istiyorsanız kanalı takibe alabilirsiniz. Hocam şimdi benim burada yalnız bu herifleri vurmam da çok zor ya.
Şöyle bir yakalayabilir miyim? Yak- yakaladım da. Böcek geliyor ki. Böcek geliyor. Böcek. Oğlum be böcek ne uğraştırdın beni be. Tamam güzel. Şöyle bir ulti çaktım. Tamam o da öldü. Çok iyi. Onu da artık siz tutun kardeşim. Onu da artık yani sen tut. Ronaldo. Ronaldo tutman lazım. Her yer kırıldı bu arada. Şu an olay başladı. Ya bizimki niye Edgar aldı bilmiyorum. Belki dış etkene bakmamış da olabilir adam. Bakmadıysa alması da normal, işin açığı. Şöyle bir... Hocam buraya gidiyormuş gibi yaptım ama oğlum sen hayırdır ya? Sen hayırdır birader ya? yedi onu yedi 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 yedi. Güzel. Bravo çocuklar. Bravo, aferin çocuklar. Hadi oğlum yaparsınız. Oğlum soldan atıyor adam. E, itleyecek ki bu bizi kanka biraz. Aa güzel. Oğlum nasıl girdi o top be? Neyse dur dur dur. Dur dur. Alacağız alacağız. Alacağız, sakin olun. Bizde bu iş. Değil galiba. Olmaya da bilir. Bizde olmaya da bilir. Helal Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo maçı satıyor galiba arkadaşlar. Kanka topu bana atsan ben zaten gol atacağım ki. Yani ben sana ne diyeyim? İtleyecek. Allah bana atsa ben gol atmıştım. Gördünüz. Bana vermedi. Hocam bana vermedi. Ronaldo sattı hocam. Ronaldo asist yapmak istemedi. Gol atmak istedi. Bencil oynadı. Ve gol olmadı. Sen can mı dolduruyorsun? Ay yok lan, bizim adamı almış. Diğer, doğru adam böcek basıyor. Adam nasıl can doldursun ya kozanın içinde. Şöyle hocam seni bir dondurduktan sonra kesmek istiyorum. Yani aldığım killerin haddi hesabı yok gördünüz. Ama yani gole yaklaşamıyoruz. Gole yaklaşamıyoruz. Evet güzel. Tamam güzel. Hadi abi gidelim atalım şuradan. Vuracağım bu topa ona göre. Heh. Tamam ben yedim onu belli ki yedik. Vur vur bana da vur, bana da vur. Yani olacak gibi değil. Olacak gibi değil. Herifler fena sattı. Ben kaç kill aldım onu da bir merak ediyorum. Vallahi merak ettim şu an bir. İkisini de dondurdum arkadaşlar. Evet güzel. Nereye zıplıyorsun? Hala bir yerlere bir şeylere zıplama peşindesin. Yani süre yetmedi zaten. Ulti olsa bile vursam yine yetişmeyecekti. Ya bu şekilde saçma sapan maç gitti. Ben killimi merak ediyorum abi. yediye beş. Yani kaybettiğimiz maçta ben yıldız oyuncu oluyorum. Bizimkiler bilmiyorum, anlamadım ben. Olmadı yani. Neyse hanedan Mike kostümü ile birlikte ben zaten güzel bir gameplay yan kanalda yaparım arkadaşlar. Dediğim gibi orayı takip etmeyi unutmayın. beş buçukta oraya da bugün bir video gelecek. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.